Rüyada kanaat kar görmek, ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kanaat kar görmek, bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kanaat kar görmek, kanaatkar kar zenginliği, nimetin şükrünü eda etmeye ve daha iyi nimetlere nail olmaya delalet eder devamını Rüya Tabirleri kitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıyı linki tıklayın.